Merhaba L G S tayfa, yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş tarihli günün sorusuyla beraberiz. Mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklarla ilgili soruyu şimdi sizlerle beraber çözelim. Sorumuza baktığımızda sevgili öğrenciler, aynı türden iki canlının D N A dizilimleri üzerinde yapılan incelemelerde aşağıdaki durumlar tespit edilmiştir. K ve L canlılara ait özellikleri söylüyor bize. K canlısına baktığımızda bir üreme hücresinde sperm hücresi olduğunu belirtmiş. on beşinci kromozomun bir bölgesindeki karşılıklı nükleotitlerde kayıp olduğu belirlenmiştir demiş. L canlısı içinde bir deri hücresinde, sevgili öğrenciler, deri hücresi şöyle belirtelim. Bu bir vücut hücresidir. Deri hücresi. Yani bir vücut hücresinde yedinci kromozomun bir bölgesindeki nükleotit diziliminde hatalı eşleşme olduğu ve bu hatanın onarılamadığı gözlemlenmiştir diyor. Bu iki durumla ilgili olarak yukarıdaki sonuçların hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Öncülleri okuduğumuzda sevgili öğrenciler, birinci ifadede her iki durumda da birer mutasyon meydana gelmiştir demiş. Şimdi K canlısı için üreme hücresinde meydana geliyor. on beşinci kromozom bir bölgesinde karşılıklı nükleotitlerde kayıp olduğu belirleniyor. Yani eğer bir D N A'nın karşılıklı zincirlerinde ki nükleotitlerde kayıp söz konusuysa, örneğin adenin, timin, guanin, sitozin karşılıklı eşleşti. Sitozin, guanin geldi. Böyle bir durum ortaya çıktı ve şurada bir kayıp söz konusu. Burası arkadaşlar onarılamaz. Onarılamadığı için de bu mutasyon olarak ifade edilebilir D N A'da meydana geldiği için. L canlısının durumu da aynı şekildedir. Nükleotit dizimde hatalı eşleşme var ama bu onarılamıyor. Onarılamıyorsa yine ne diyorduk? Mutasyon diyorduk. Bu yüzden birinci ifade doğrudur. İkinci ifadeye baktığımızda K canlısındaki mutasyon sonraki nesillere aktarılma potansiyeline sahiptir. K canlısındaki mutasyon sevgili öğrenciler üreme hücresinde mi meydana gelmiş, sperm hücresinde? Evet. E bu yavru bireye aktarılabilir mi? Evet. Dolayısıyla bu potansiyeli taşıyor mu? Taşıyor. Bu yüzden kesinlikle doğrudur. Çünkü yavru bireye bu hücre aktarılırsa yavru bireyde de bu özellik ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla ikinci ifade de doğrudur. Üçüncü ifadeye baktığımızda L canlısındaki mutasyon deri hücresinde başladığı için canlının hayatta kalma şansını kesinlikle azaltmıştır. Şimdi L canlısındaki mutasyon vücut hücresinde gerçekleşmiş. Vücut hücresinde bulunan mutasyonlar bir defa kalıtsal değildir. Sadece o kişiyi etkiler. Ancak burada meydana gelen mutasyon da nötr bir mutasyon ya da olumlu bir mutasyon olabilir. Kesinlikle olumsuz bir mutasyon diyemeyiz. Ha, olumsuz bir mutasyon olsa dahi belki de bu durum o kişi için hayati bir risk oluşturmuyordur. Kesinlikle hayati bir risk vardır.
diyemeyiz burada. Bu yüzden de kesinlikle doğru değildir. Üçüncü ifademiz yanlıştır. Bizden hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu sorduğu için cevabımız bir ve iki B seçeneği olmalıydı sevgili öğrenciler. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum.